Seni bekliyordum. Beni bağlı tutuyorlar İnanç. Kendime zarar vermemden korkuyorlar. Senin yanına gelmemden. Ne saçma değil mi? Sen hep benim yanımdasın. Bundan kimsenin haberi yok.
Hep yanında olacağım. Her zaman yanında olacağım.
Sence bunlar bir insanı hayata bağlayabilir mi İnanç?
Bilmem. Duruma göre değişir.
Eğer bunlar bir insanı hayatta tutuyorsa, yanlışlık nerede İnanç? Bu iplerde mi, yoksa hayatta mı? Neyse, bunlardan bahsetmeyelim. Beni buraya bağlayanlar bilmiyor. Onların hepsi aptal. Sen yanımda oldukça benim hayata ihtiyacım yok. Ama onlar bunu nereden bilsinler değil mi?
Haklısın. Bilemezler.
Asla bilmeyecekler. Hadi, hadi güzel şeylerden söz edelim.
Olur. Olur edelim.
Söndürün şu ışıkları! Sen benim doktorum değilsin. Ben kendi doktorumu istiyorum. İnancı istiyorum. Çıkın!
Yazısını hazırlayıp sevkini yapalım. Daha fazla burada tutamayız.
Kovdum onları İnanç. Gittiler. Sonunda yalnızız. İkimiz baş başayız.
Efer beni gurbetiye beke.